Når helgen nærmer seg, spør alle hva jeg gjør da. Jeg hitter kløben som om
Herkese merhaba arkadaşlar, ben Yusuf.
Ben Furkan.
Ben Muhammed.
Evet arkadaşlar, bugün sizlerle beraber dostluk maçı oynayacağız. Tek hesaplaşma. Hepimiz birbirimize karşıyız. Ve arkadaşlar, videoya geçmeden önce bir tanıtım yapmak istiyorum. Mobil Emir kanalına abone olursanız sevinirim. Kendisi sevdiğim bir arkadaşım. Onun kanalına da abone olun ve videoya geçelim. İlk videomuza yirmi beş like istemiştik. yirmi sekiz like attınız. Teşekkür ederiz. Ve ikinci bölümü hemen at- atıyoruz.
Arkadaşlar bu arada daha fazla video için like at, like atıp videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Lan bildiğin şeyini öldüm, balonunu öldüm bak.
Evet, Furkan öldü arkadaşlar. Bir, bir gördüm ben onu.
Şansa balon attı, sekti sekti, orada aradaydım, sekti sekti. Öldüm.
Evet, ben de öleceğim ona. Ben de öldüm ona. Ee, Muhammed kaldı sadece.
Muhammed'i
Evet, onu seyrediyoruz. Biz ikimiz yenildik.
aynı aynı bot öldürdü bizi.
Evet, aynı bot öldürdü bizi. Bot dört öldürdü. Çok sağlam ve şu an karşısında onun abim var.
Ben de botları da öldürdüm.
Ve hesaplaşma, hesaplaşmaya kaldı Muhammed.
Muhammed bot iki de bir be. Muhammed çalıların içinde şeyde e, gazinoda bak.
Evet. Söylemedim.
Yani. Yani.
Evet, bot iki geldi. Galiba ölecek mi? Hızlı bastı. İlk sayıyı galiba Muhammed alacak. Bin alınca sayı geliyor. Canı al.
Botlar iyi oynuyor ha.
Hızlı bas, hızlı bas. Ve Muhammed sayıyı çok yakınken alamadı. Evet, ikinci hemen hazır verelim, evet.
He- hemen hazır verelim. Ne yapmışlar? Başlayalım videoya.
Arkadaşlar, bu videoda da sizden yirmi beş like istiyoruz. Gelirse üçüncü bölümünde atarız. Muhammed'le benim mücadelem.
Arkadaşlar atarsınız diye tahmin ediyoruz yani. İlk videoya geldiyse ikinci videoya da niye gelmiyor?
Evet. Evet, ilk videoya yirmi sekiz geldi.
Muhammed'in canını bayağı bir azalttım. Evet, bot işi öldü o. Bot işi de ben aldım. Bot bir geldi. Onu da aldım ama ben öldüm arada. Furkan da ölecek galiba. Çıkış yapmayacağım, seyredeceğim. Furkan bot altı ile çok iyi mücadele etti. Ve Furkan öldürdü bot altıyı. Hesaplaşmada Furkan. Mortis var karşısında. Mortis'i kesecek mi? yetmiş altı canı kaldı Mortis'in. Bir kaktüste Furkan bir sıfır öne geçti. Hazır verelim hemen arkadaşlar. Karak- karakter değiştirmek yok.
Kolaydı ya.
Muhammed Max de oynamak istedi başında. Ben Spot oynamak istedim. Ve Furkan da Spike oynamak istedi.
Spike.
Daha başından mı öleceğim ben? Evet, ben hemen öldüm. Üçlü sıkıştırmaya girdim.
dört yedi öldürdüm.
Çıkış yapayım daha rahat görebilmek için.
Bayağı. Allah öleceğim öleceğim öleceğim.
Furkan, Furkan ölecek mi? Furkan taret atıldı, Jessie'nin tareti. Ve Furkan Jessie'nin taretini kırdı. Dynamike'la Muhammed kapışıyor. Bot beşte Muhammed hız bastı. Ve Dynamike alıyor mu? Aldı Dynamike'ı. Bot yedi geldi şimdi. Bot yedi ultisini atmadı. Attı ultisini. Ve Muhammed'e Furkan da destek verdi.
Aa.
Fur- Furkan kesti. Ve finalde Muhammed'le Furkan kaldı. Furkan kazandı.
İkinci bölümü aldım.
Furkan kazandı. Hemen hazır verelim arkadaşlar. Furkan iki, Muhammed sıfır, Yusuf sıfır oldu böylece tablo.
İnşallah ben kazanacağım yani.
Yine Muhammed'le biz yan yana doğduk. Ve ben çok şaşırdım. Üçümüz birbirimize girdik. Ve ölen ben oldum. Şu an Muhammed'le Furkan yarışıyor. onuncu oldum ben. Çok şanssız bir şekilde oynadım. Keşke Sprout'u seçmeseydim. Ve onları da şu an izliyoruz. Furkan geri çekildi.
Bir tane vurdum ona. İkincisi de gelecek.
Ve Muhammed'le Furkan'ın mücadelesi hala devam ediyor. Birbirlerini ikisi bırakmak istemiyorlar. Ve kaçan Muhammed oldu. Muhammed bot yediyi öldürdü. Ve Furkan öldü. Furkan öldü. Muhammed tehlikeli bir hareket yaptı. Zehir bulutlarına gitti. Canı bin dört yüz seksen ama hala ölmedi. Hesaplaşmaya kalacak galiba. Burada da Muhammed'in rakipleri, evet. Hesaplaşmada Muhammed, Muhammed sayıya gidiyor. Alabilecek mi? Karşısında Jacky var, altı yüklü. O da altı yüklü. O da Max. O ikisi ikisinin de var. Ve Muhammed kaçıyor. Ve Muhammed Jacky'yi öldürecek mi? Jacky'nin canı az. Bot dördün canı az. Hız, hız basarsa tehlike Muhammed. Hızla bastı. Bastı. on dört can. Ve Muhammed kazanıyor. Hemen hazır verin. Ee, e, kaçıncı el oluyor? Dördüncü el. Biri bir ilk başta kimse şey kazanamadı. Furkan ilk kez üst aldı ve Muhammed de aldı. Sıra bende diye gözüküyor. İnşallah burada da ben alırım. Sprout'la fazla iyi değilim. Ama Sprout'u seçtim. Ve yine öleceğim galiba. Öldüm ben yine. Ben Sprout'la iyi değilim. Bir daha hiç Sprout seçmem böyle turnuvalarda. Değiştirme hakkım olsa kesinlikle değiştirirdim. Ee, B'yi alırdım. B'yle iyiyim. Ve Furkan beş yüz altmış canı vardı, ölmedi. üç kişi kaldı. Bot beşte Furkan var. Ve Muhammed de ölmemiş. Ve birbirleriyle rakip oldu Furkan'la Muhammed. Muhammed'in ultisi var. iki yüklü. Furkan'ın üç yükü var. Ultisiz. Ve dokuz yüklü Bibi. Aksesuar kullandı Furkan. Furkan zor dakikalar geçiriyor. Ve Furkan aldı onu. Muhammed geldi. Kaktüs bıraktı. Furkan kazanırsa üç olacak ve Furkan kazandı. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz.